Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün İtalya'da bir avroya satılan evleri konuşacağız. Konuğumuz İtalya'da Floransa şehrinde yaşayan bir YouTuber Sayın Zehra Bural. Zehra Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Teşekkürler katıldığınız için. Şimdi Alman medyasında sürekli şöyle haberler çıkıyor. İtalya'da işte filanca yerde belediye bir avrodan evleri satışa çıkardı.
Hı hı.
E, filanca adada kampanya var. Üstüne bir de on bin tadilat parası veriyorlar falan. Bu haberler gerçek mi?
Eee, bu haberler gerçek, evet. Eee, sadece Alman medyasında değil, eee, Türk medyasında ve dünya medyasında çünkü, eee, çok popüler bir haber. Çünkü İtalya böyle yaşamak için, tatil için böyle çok, eee, insanların, eee, gözdesi olan bir ülke. Yani iki bin yirmide pek öyle olamadı maalesef ama, eee, bu haberler doğru ama tam doğru yazılmıyor. Çünkü insanların ilgisini tam doğru haberi yazarlarsa, eee, <chuckles> yani, eee, ilgi çekmeyebilir. Eee, şöyle bir euro evler veriyorlar. Eee, eğer, eee, sizin miras kaldı diyelim bir tane ev, eee, ve onun vergilerini falan hiçbir şeyini ödeyemiyorsanız, ödeyecek paranız da yoksa belediyeye hibe ediyorsunuz. Muhtemelen vergi borçlarını siliniyor, o konuyla ilgili bir şey söylenmiyor ama daha sonra belediye de onları satışa çıkartıyor. İtalya'da böyle nüfus çok yaşlı olduğu için dünyanın en yaşlı nüfuslarından biri İtalya zaten. Sanırım ya Japonya bir numara ya İtalya bir numara. Ee, çoğu şehir, e, terk edilmiş vaziyette, şey, durumda. Kimse yok, yaşayacak insan yok. Oraları canlandırmak için biraz böyle bir, e, bir euroya evler diye böyle hani nasıl der reklam, İtalyanlar reklam yapma ustasıdır. Böyle insanların dikkatini çekecek, e, bir kampanya başlattılar ama aslında evler bir euroya gelmiyor size. E, yasal sorumlulukları var, e, vergi indirimi var. Bir de turizm kısmı altında üç şey de size anlatmak istiyorum çok kısa bir şekilde. Şimdi bir euroya eve başvuruyorsunuz, e, ve belediye işlemleri başlatıyor. Ancak İtalya'da çok, e, İtalya'da yaşayanlar beni anlayacaklar. E, bürokrasi çok ağır, çok hantal bir bürokrasisi var ve size izinler çok geç çıkıyor. Fakat bu evlerin ilk şartı üç yüz altmış beş gün içinde tadilatını bitirip o evde yaşamaya başlamanız isteniyor. İtalya'da bu neredeyse mümkün olmayan bir şey. Çünkü izin almanız bile bazen iki seneyi sürüyor. En basit bir tadilatı. Ee, böyle bir sorunu, e, var. Bu on beş bin euro hani tadilat yardımı, o beş bin euro. Eğer sorumlulukları yerine getiremezseniz sizden onu geri alıyor. Bir de faiziyle geri alıyor. Ee, iki ay içinde bütün izinler alındıktan sonra hemen tadilata başlamanız lazım. Fakat İtalya'nın en büyük sıkıntısı, mesela biz Türkler bunu pek burada anlayamıyoruz. Tadilat yapacak bir ekip bulamıyorsunuz. Yani hani mesela Türkiye'de nasıldır? Hemen bir ararsınız, badana ustası bulursunuz, tesisatçı bulursunuz. Bu İtalya'da çok zor. Geleceğiz diyorlar, gelmiyorlar. Ee, o yüzden üç yüz altmış beş gün içinde, e, bu evlerin tadilatın bitmesi, e, çok mümkün gözükmüyor.
Eee, bu nedenle evet, bir euroya ev alabiliyorsunuz ama, eee, şartları gerçekleştirmeniz çok çok zor.
Evet, başınıza da bela alıyorsunuz galiba alırken. Şimdi ama siz bizi korkuttunuz.
Tabii.
Biz ne güzel büyük hayallerle bu programa başlamıştık.
<chuckles> Evet.
Bir, bir avrodan ev alacağız diye.
<chuckles> Maalesef o, eee, biraz
Anladığım kadarıyla bir e, orada yaşamak lazım zaten. Hani buradan ev alalım, orada evimiz dursun yok.
Şöyle, eee, onu Iıı, sürekli yaşamak da hayır, öyle bir şart yok.
Sürekli yaşamak lazım.
Sadece Türk vatandaşları için söyleyeyim. Burada ev alırsanız size hiçbir şekilde oturma izni ya vatandaşlık İtalya vermiyor. Yani o hayalle gelmeyin. Boşu boşuna evi tadilat yaptırmış olursunuz. üç yüz altmış beş gün içinde de bitiremezseniz hem tadilat paranız gider hem de elinizde sıfıra sıfır evde var, sıfır olur. Bir de bu şeyi söyleyeceğim. Hani mesela burayı şey diye düşünüyor insanlar. Hani bir tane köyde evim olsun, kiraya veririm. Öyle bir şey yok. Zaten orası terk edilmiş yer. Ee, daha çok bu şey için istiyor belediyeler. Ee, maddi zorluk çeken İtalyan gençleri oralara geri dönsün ve orada bir böyle hani, e, yaşam olsun diye istiyorlar daha çok. Fakat burada başka bir konuya geçeceğim. Vergi indirimi dedim. Ee, ispat edemem ama bunu benim araştıran böyle, e, çok arkadaşlarım oldu bir euro evleri ve şu sonuca vardılar. Ee, aslında İtalya'da bu büyük şirketler için çıkartılmış bir şey. Ee, çünkü eğer bir yeri restore ediyorsanız çok büyük vergi indirimi alıyorsunuz. Şimdi siz çok büyük bir firmasınız. Sizin zaten ekibiniz var. Tadilat yapıyorlar. Hemen izinleri alabiliyorsunuz ve, e, verginizden bunu düşüyorsunuz. Fakat onun da maksimum bir şey var. doksan altı bin euroya kadar düşebiliyorsunuz. Ama iki üç tane ev aldınız ve onları tadilat yaptınız. Size hiçbir şey olmuyor. Ee, doksan altı bin euro belki biraz daha fazla, belki büyük şirketler indirim alabiliyorlar. İşin bir de bu kısmı var. Bir de turizm kısmı var. Her yerde çıkıyor mesela, e, Almanya'da çıkıyor, Türkiye'de çıkıyor, orada çıkıyor bir euroya ev sürekli. İnsanlar oralara gidip bakmaya başladılar. Aa, bir euroya ev, ben Sicilya'ya gideyim. Mesela Sicilya'nın Etna'nın eteklerinde bir kasabada bir, birçok ev çıktı ve oraya inanılmaz turizm arttı. Bu haberlere de çıktı. Aslında çok akıllı İtalyanlar oradaki turizmi de arttırıyorlar böyle haberler çıkartarak.
Güzel taktik gerçekten. Şimdi e, ama biz de alabiliyoruz değil mi?
İtalya'da çok iyi bu konular.
Herkes alabiliyor yani. Sadece İtalyanlar değil, Türkler, Almanlar, Avrupa Birliği vatandaşı.
Tabii, tabii. Tabii tabii herkes alabiliyor. Eğer başvuruyorsunuz, muhtemelen yabancıysanız bir avukat kanalıyla başvuruyorsunuz. Çünkü, e, bürokrasi İtalyancası çok farklı. İtalyanca bilseniz bile, e, yap-, e, anlamazsınız. Bir de çok teferruat, çok prosedürü var. E, ama herkes başvurabiliyor. Yani sadece bir avukata vekalet verip başlayıp, e, bu şey yapabiliyorsunuz, başvurabiliyorsunuz.
Aldıktan sonra oraya gidip yerleşmeniz gerekiyor ki zaten bu oradaki hayatı canlandırmak için yapılan bir proje. Artı evi restore etmeniz gerekiyor. Bu da ev bir avroya gelmiyor anlamına geliyor. Ek masraflarınız olacak.
<chuckles> Yok, yani mesela yaparsınız, belki kendiniz tadilat yapabilirsiniz ama mesela burada da sıkıntı izin çıkmıyor. Yani hani İtalya'da herhangi bir şeyin restoresinin veya binayı badana boya yaptırmak için izin çıkmıyor yani hani. O yüzden İtalya'ya geldiğinizde mesela çok şaşırıyorlar. Aa, niye ne kadar bakımsız ev falan diye. Aslında izin çıkmakla uğraşmak istemiyor insanlar. Yani belediyede çok uğraşmanız gerekiyor. Dediğim gibi o konuda bürokrasisi çok hantal bir ülke.
Evet.
Evet, enteresan. Ee, Ben İtalya'yı biraz daha hareketli, daha böyle hani pratik, e, zekalı insanlar olarak düşünürdüm.
Evet. <chuckles>
Bu kadar bürokrasiyi tahmin etmezdim.
Eee, bürokrasi konusunda <chuckles> maalesef.
Peki. O zaman tavsiye etmiyorsunuz yani bu bir avroluk ev macerasına kimse girmesin.
Valla, eee, vaktiniz nakdiniz varsa buyurun gelin ama yani, hani, sabrınız da varsa ama, ııı, zaten bir şey söyleyeceğim Oktan Bey. İtalya'da ben YouTube kanalımda da mesela İtalya'da yaşamı çok anlatmaya çalışıyorum. Bu gerçekleri anlatınca inanmak istemiyor kimse. Hani, ben abartıyorsun falan diye böyle hep tepkiler alıyorum. İtalya'da yaşayan dostlarım diyor ki sen çok az anlatıyorsun. Çok light anlatıyorsun. İtalya daha şey, daha doğruyu anlat diye. İtalya'nın böyle bir şeyi var. Yani on gün, eee, tatil için çok güzel bir ülke. Sonra bürokrasi işin içine girince, eee, insanı çok yoran bir ülke maalesef. Ama seviyoruz yani yaşamaya da devam ediyoruz.
Yine de yine de e, ilgilenenlere, yine de bir avroya bir ev alır diye düşünenlere e, tavsiye edebileceğiniz bir yer var mı? Mesela nereden bakmak lazım? Hangi linkten, internetten, yoksa direkt avukat mı bulmak lazım, yoksa bir internet üzerinden bir ev mi bakmak lazım?
Eee Yok yok, hayır hayır. İnternete girerseniz zaten birçok sayfa var bu konuyla ilgili. bir Euro Houses Italy diye yazarsanız mesela birçok ev çıkıyor. Ee, neredeyse İtalya'nın her yerinde var. Hani ben tabii Toskana'yı tavsiye edeceğim. Ee, en son hatta bu konuşmayı sizinle yapacağız diye baktım. Grosseto'da, denize yakın tarafında Toskana'nın, e, birkaç tane ev vardı. Sicilya çok güzel, e, ama yani gelip yaşamayacaksanız, ya zaten gelip yaşanacak da evler değiller yani onu söylemek daha doğru belki. Çünkü dağın başında kimsenin olmadığı bir yerde belki İstanbullular isteyebilirler. Onlar çok yoruluyorlar kaot, şey, kaostan. Ee, ama, ım, ben şunu söylerim, eğer gerçekten yılın belli zamanı gelecekseniz burada ev kiralayın. E, bakımlı çok güzel evler var. Çünkü bir de evin vergi kısmı var. Daha sonra vergi ödeyeceksiniz evi aldıktan sonra ve çok yüklü vergiler burada.
Hmm.
Ee, Türkiye'den falan çok daha yüksek vergi ödüyorsunuz.
Mesela ne kadar?
Ee, emlak vergisini açıkçası tam şey yapmıyorum çünkü bölgeden bölgeye de değişiyor ama, e, hani genellikle, e, bu gayrimenkul olan arkadaşlarım söylüyorlar, Türkiye'ye göre çok daha yüksek vergiler var.
Evet, ayrıca işte noter parası, şu su bu su derken bazen Almanya'da da öyle.
Tabii tabii.
Bir ev almaya kalkarsanız Türkiye'deki ev parası kadar işte noter ve vergi verirsin.
Noter, ay,
Daha hiç eve ödeme yapmadan e, masraflara bir Türkiye'deki kadar ev parası gidiyor.
tabii tabii masraflar. E,
Peki, e, çok teşekkür ediyoruz Zehra Hanım.
aynen.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Son olarak onu sorayım. İtalya'da hayat nasıl bu korona günlerinde?
Ee, biz yine çok daha rahattık. Bu Mayıs ayında e, gevşetilmişti, e, o Mart-Nisan ayındaki karantinadan sonra. Fakat bugün Başbakanımız bu akşam bir, e, konuşma yapacak. E, biz de herhalde, e, bu Fransa gibi, e, tam kapanmayacak ama yarı işte semi lockdown denen, e, belli saatlerde çıkabileceğiz. E, bütün dükkanlar, mağazalar, restoranlar, her şey kapanacak. E, yani gerekmedikçe, e, çıkmayacağız. Okullar ve, e, iş yerleri devam edecek. Çünkü bu Almanya'da da böyle sanırım. Okulları kapatınca endüstri duruyor ve çok büyük ekonomik sıkıntı yaşanıyor. O yüzden okulları kapatmıyorlar burada da. İş yerleri de devam ediyor. Ee, o yüzden, e, bakalım bu akşamı bekliyoruz. E, muhtemelen şu anda böyle
Evet, ma- Mağazaları kapatan ülkeler var mesela Belçika gibi. Onlar bile okulları kapatmadı. Geçici olarak kapattı on beş Kasım'a kadar falan. Ee, hiçbir kimse düşünmüyor şu anda. Çünkü okulu kapatmak demek fabrikaları da sıkıntıya sokmak demek.
Aynen.
O nedenle sonuna kadar direnecekler. İtalya başta çok kötüydü. Çok vaka sayıları falan Avrupa'nın en kötü ülkesiydi. Toparladı. İnşallah böyle devam eder. Ee, size de kolay gelsin.
Evet, yine şey <chuckles> Evet, oldu.
Ee, Sağ olun.
Hepinize kolay gelsin. Size de çok kolay gelsin.
Yani her yerde bu aralar hayat zor ama işte gurbette biraz daha zor oluyor. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Evet, ben çok teşekkür ederim. Sevgilerle.
Sevgili izleyiciler, size de izlediğiniz için çok teşekkürler. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.